Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İkizler Burcu ile devam ediyorum sevgili ikizler. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu İkizler olan arkadaşım. on dört yirmi Temmuz haftası seni neler bekliyor, buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Ee, yok pardon, onu söylemiştim. <laughs> Evet, o sokak hayvanlarına gidiyor. Ayrıca arkadaşlarım kanalın içerisinde e, ki zamansız zaman olan bakımları istediğiniz zaman niyet alıp izleyebilirsiniz. Evet sevgili ikizler, hadi bakalım bu haftanın enerjisi sana ne verecek bir bakalım. Evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ayrıca alma verme dengesini koruyabilmek adına lütfen emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın. Ee, Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda İkizler Burcu'm ayağın yere biraz sağlam bassın diyor. Köklerinle, toprağınla ya da e, kan bağın olan kişilerle gururlu hissedeceğin bir süreç yaşayacaksın diyor. Ve kendini güçlü hissedeceksin diyor. Spiritüel olarak güçlü bir insansın ee, ama bu spiritüel güçlerinden feyz almıyorsun. Feyz almaya başlayacaksın. Önyargıların çok fazla. Kalkanlarını indir. İnsanları tanımak için kalkanlarını indirmen, algını ve bakış açını değiştirmen gerekiyor. Muhakeme yeteneğini kullan. Bazı insanlara haksızlık yapıyor olabilirsin. Bir bağlılık, bağımlılık çalıştırıyorsun ve kendini adama enerjisi içine girmişsin. Bundan çıkacaksın arkadaşım. Mevcut içinde bulunduğun durumun ötesini göreceksin çünkü. Birilerine bağımlılık çalıştırıyorsan, kendi hayatını yok sayıyorsan, hiç sayıyorsan artık diyor önümüzdeki süreci göreceğin için kesinlikle bu bağımlılık enerjisinden çıkacaksın. Ayrıca bu hafta biraz eylemlerinde, hareketlerinde, konuşmalarında zarif olman gerekiyor. Çünkü aksi takdirde sinir, öfke ve kabalıkla hareket edersen ters tepkiler karşı taraftan alabilirsin diyor. Evet arkadaşlar, peki bakalım klasik tarot bize ne verecek?
Asa onlusu, para kraliçesi, para şövalyesi, kader çarkı, ölüm ve yeniden doğuş, büyücü, <clears throat> kupa ikilisi. İkizler Burcu'm, e, öncelikle bir baktığımda şöyle diyor ki çok çalışan bir insansın, çaba gösteren bir insansın, belki yoğun bir insansın, çalışmaktan kaynaklı yorgunluğun çok fazla olabilir ama gayretlerinin karşılığını alacaksın diyor. Ancak bir taraftan da ruh eşin olan, ruh ikizin olan, niyetinde olan kişiyle aranızdaki e, sıkıntı bir negatif enerjiden kaynaklı. Ancak dönüşüm yaşayacaksın, merak etme diyor. Ve bu dönüşüm ne kadar kötü bir döngüde olursanız olun, bu dönüşüm sizin bir araya gelmenizi sağlayacak. Çünkü sizin aranızda kadersel bir bağ var diyor. Yani bir ayrılık da olmuş olsa zaten yolun sonu tekrar birliktelik olacak olarak veriyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Asa sekizlisi, Ermiş, Kılıç üçlüsü, İmparator, Kılıç Kraliçesi, Kupa Kraliçesi ve Kupa sekizlisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, sırtında yük olmuş insanlar var. Yani ciddi manada yük olmuş. Ee, ve bu senin enerji olarak da sıkışmana sebep olmuş. Artık omzundaki bazı yükleri indireceksin diyor. Ee, bir kişiden, konum sahibi, makam sahibi bir kişiden haber bekliyor olabilirsin. Beklediğin haber gelmek üzere. Bu haberin gelmesiyle birlikte e, böyle bir rahat nefes alacaksın. Etrafında çok konuşan üçüncü kişiler var. Arkadaş çevren olabilir. İlişkine müdahil olan üçüncü kişiler olabilir. Tarafsız ol. Tarafsız ol ve işine yaramayanları bırak. İşine yaramayan insanlardan uzak dur. Bu durum senin enerjini yenileyecek olarak veriyor. İmparatoriçe, Asa Beşlisi, Ay kartı, Mahkeme, Para Yedilisi, Güç ve Asası.
Şimdi İkizler Burcu'nun bir tartışmayla, bir kaosla, bir kavgayla mahkemelik bir sürece girmiş olabilirsin. Ee, rakip sayabileceğin kişilerle bu durumu yaşıyor olabilirsin. Ama korkuların var. Ne olacak, nasıl olacak? Bir takım kaygıların var. Merak etme diyor. Merak etme. Bu e, süreçten korkularınla da yüzleşmiş olarak ama bir şükür enerjisi içerisinden çıkacaksın. Daha güçlü olduğunu hissedeceksin diyor. Ayrıca maddiyatla alakalı bir kişiye minnet duyacaksın. Alacak bir makamdan bir makama geçirecek ya da maddi olarak destek olacak, ne olursa olsun bir kişiden sana gelecek olan bir güç enerjisi var diyor arkadaşım. <clears throat> İçeriden kapı kapalı, Lucky sesleniyor. Kapıyı açmam lazım. Gelirse birazdan açalım bakalım yaklaşırsa. Evet, hakkındaki kişinin duyguları nelermiş buna bakalım. Aklındaki kişinin korkuları var. Ya kontrolü ele alamazsam, ya tamamen kaybedersem, ya gücüm biterse, olduramazsam. Kendi bilinçaltında ciddi üzüntüsü, kaygısı, endişesi var ama basiretsiz davranıyor. Neden? Aranıza girmiş olan bir enerji var diye az önce vermişti. Hem onun etkisiyle hem de yaptığı, sarf ettiği, yaptığı eylemler ya da sarf ettiği sözlerden dolayı pişmanlık enerjisi yaşıyor. Ancak ne kadar korkarsa korksun kişi iletişim kuracak seninle. İletişim kurma isteği çok yüksek. Çünkü çözüm bulmak istiyor. Zaten bir çözüm arayışı içerisine de girmiş olarak veriyor arkadaşlar. Peki Pilades'ten senin için ne verecek İkizler Burcu'm? Özlem. Hadi bakalım. Hicran. Bakın burada da büyü blokajı verdi. Bu hafta biraz kendinize okumalar yapın. Şifalanmak için. Arkadaşlar etrafınızda egolu bir insan var. Narsist bir insan var. Düşündüğünden daha ciddi boyutta narsist bir insan. Bu kişiden gelen bir negatif enerji var. Kendini yorgun, halsiz, isteksiz hissedebilirsin. Etrafı da bu negatif enerjiyi verebilirsin. Bazılarının da özellikle nedensiz, sebepsiz kalbini kırabilirsin. Bu enerjiden kaynaklı da böyle bir pişmanlıkla depresyon arası kafa karışıklığı içinden geçebilirsin. Ancak çözüm senin elinde diyor. Bak okumalarını yap, kendini korumaya al, şifalanmak için gerekli duaları oku, araştır internetten. Çözüm senin elinde.
Ve burada diyor ki hane içerisinde bir takım e, olaylar yaşanacak. Güzel olaylar yaşanacak. Bu enerjini yükseltecek. Ayrıca özlediğin bir kişi var. Hafızandan silemeyeceksin. Ve bu hafta onunla alakalı gündemin olacak olarak veriyor. Peki aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylerdi? Buna bakalım. Aklındaki kişi diyor ki biraz kendime zaman ayırmaya çalışıyorum. Zihnimde bir şeyleri aydınlatmaya çalışıyorum. Ve senin beni sevmeni istiyorum. Beni çok incittin. İncitmeden sevmeni istiyorum. Ne olursa olsun, kavuşamayacak bile olsak ben seni sevmekten vazgeçemiyorum diyen bir aklındaki kişi var. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.